Gördüğünüz, şunun önümde diğer dosyalar da var. Bunlar bin iki yüz sayfa, yani yaklaşık yirmi klasör falan.
Evet. Evet.
on dört Temmuz iki bin on altı tarihli Fethullahçı terör örgütüyle ilgili Fethullahçı terör örgütüyle ilgili çatı iddianame. Tarih on dört Temmuz iki bin on altı. Yani on beş Temmuz darbe girişiminden bir gün önce. Bakın on beş Temmuz darbe girişiminden bir gün önce hazırlanmış, sonuçlandırılmış Fethullahçı terör örgütüyle ilgili çerçeve çatı iddianame.
Evet.
İkinci bölümde geçiyor. İhbarlar, şikayetler ve tanıklar adı verilen ikinci bölümde. bin iki yüz sayfalık bir doküman bu. Ben bunun tamamını büyük bir titizlikle okudum. Burada bir şey dikkatimi çekti. Aziz Yıldırım'la alakalı.
Evet.
Bunu ben sormak istiyorum. Ben bunu bütün samimiyetimle soruyorum. Yani böyle hırpalamak, dövmek ya da intikam almak duygusuyla falan değil. Merak ediyorum. Kamuoyunun da bunu merak ed- edeceğini düşünüyorum. Bu soruların mutlaka cevap bulması lazım. Bu sorular cevap bulmalı ki az önce yaptığımız tartışmaya da bizim açıklama getirme imkanımız olur. Yani Aziz Yıldırım on beş Temmuz'a kadar güçlü bir şekilde niye Fethullah Gülen'le mücadele etmedi? Bu soruya da acaba cevap bulur muyuz diye düşünüyorum.
Evet.
Bakın bu iddianamede on dört Temmuz iki bin on altı tarihli iddianamede bir gizli tanık var. Yağmur adında. Diyor ki iki bin on üç yılı Ocak ayının sonunda Aziz Yıldırım'ın avukatlığını yapan Abdullah Kaya, o yüzden Abdullah Kaya ismini verdim. Abdullah Kaya'nın Babatan Hukuk Bürosu'na geldiğini, Babatan Hukuk Bürosu Fethullahçı terör örgütü yapılanmasının tehdit ve şantajla yargıda iş gördüğü hukuk bürosudur. Yani FETÖ'ye ait bir hukuk bürosudur bu.
Evet.
Aziz Yıldırım'ın avukatlığını yapan Abdullah Kaya'nın Babatan Hukuk Bürosu'na geldiğini, Aziz Yıldırım'ın şike davasından aldığı hapis cezasını temyize gönderdiklerini, bununla ilgili Yargıtay'dan bozma kararını almaya çalıştıklarını, bu konuda kendilerine nasıl yardımcı olabileceklerini sorduğunu diyor.
Evet.
Aziz Yıldırım'ın avukatı, o yüzden dedim. Sayın Abdullah Kaya, bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Eğer bizi izliyorsanız lütfen bağlanın ve bu soruya cevap verin.
İddialarınıza cevap versin, sorunuza cevap versin.
Çünkü bu benim iddiam değil. Fethullahçı terör örgütü yapılanmasıyla ilgili çatı iddianamede yer alıyor.
Evet.
Diyor ki Abdullah Kaya Babatan Hukuk Bürosu'na geldi. Temyiz aşamasındaki bu şike davasıyla alakalı yardımcı olup olmayacaklarını sordu diyor. Babatan Hukuk Bürosu sahibi Ali Fuat Babatan'ın Bu konuda yardımcı olabileceklerini, tüm adli mercilerde olduğu gibi Yargıtay'da da Fethullah Gülen'e bağlı abilerin olduğunu, bu işin, bak burada bomba patlıyor, bu işin iki milyon dolar gibi bir rakam ile çözülebileceğini, bu rakamın sebebinin ise yukarıdan talimat aldığı abilerin isteği olduğunu, paranın bir kısmının himmet, bir kısmının da işi yapacak kişilere hediye olduğunu söylediğini aktarıyor.
Yani,
Yani Babatan Hukuk Bürosu, Fethullahçı Terör Örgütü'nün hukuk bürosu Aziz Yıldırım'ın avukatından iki milyon dolar para istiyor iddiaya göre.
Oo.
Bakın bu çatı iddianamede var, on dört Temmuz iki bin on altı tarihli. Şimdi peki Abdullah Kaya ne diyor?
Aziz Yıldırım ne cevap veriyor? Avukatı ne diyor?
Abdullah Kaya'nın Abdullah Kaya'nın ben Aziz Bey'le görüşeyim, size tekrar dönerim diyerek bürodan ayrıldığını, yaklaşık bir hafta sonra aradığını ve Aziz Bey'in bu rakamı çok yüksek bulduğunu, rakam ile ilgili bir değişiklik yapılıp yapılamayacağını sorduğunu. Bak, FETÖ, şimdi buradaki iddiaya göre, ben FETÖ iddianamesinden bahsediyorum on dört Temmuz tarihli.
Evet.
FETÖ Aziz Yıldırım'dan iki milyon dolar para istiyor. Buraya, buradaki iddiaya göre.
İddianamede kayda düşmüş bu. Her şey ortada yani.
İddianamede bu benim herhangi bir iddiam falan değil. Ben bunu laf olsa söylemiyorum.
Bu çıktı mı daha önce? Yani çok takip etmedim.
Hiçbir yere çıkmadı.
İlk kez konuşuyorsunuz.
Ya bir, evet, bu bin iki yüz sayfalık iddianame, bu satır arasında okursan bulursun.
Seni hapisten çıkarırım bu parayı verirsen mi diyorlar.
Diyorlar ki yani kaldırırız, bozarız davayı.
Türkçesi.
Davayı bozarız.
Davayı bozarız.
Bunun karşısında iki milyon dolar para istiyorlar.
iki milyon lira.
Avukatı ben bir görüşeyim diyor. Bir hafta sonra arıyor ve diyor ki buradaki iddiaya göre Aziz Bey bu parayı fazla buldu, rakamda indirim yapabilirler mi?
Kayıtta var mı bu söylediğiniz?
Tabii tabii burada.
Kendi iddianız mı? Oradaki orada var.
Ay burada burada aynı ifade şu. Diyor ki Aziz Bey'in bu rakamı çok yüksek bulduğunu, rakam ile ilgili bir değişiklik yapılıp yapılmayacağını sorduğunu.
Bu çok önemli Şamil Bey.
Yani Aziz Bey diyor ki buradaki iddiaya göre iki milyon dolar fazla indirim yapar mısınız?
Tabii. İndirim yapsınlar öyle çıkayım.
Bu ne demektir aslında? FETÖ'yle pazarlık demektir. Yani diğer anlamı budur bunun. Eğer doğru ise. O yüzden diyorum zihinlerde soru işareti kalmasın. Eğer burada bir gizli tanık FETÖ iddianamesine bu ifadeleri koymuşsa Aziz Yıldırım'ın da ee, avukatı Abdullah Kaya'nın da cevap vermesi gerekiyor. Ha derse ki arkadaş ben televizyonda polemiğe de girmem.
Kesinlikle. Yok kardeşim.
Benim de zaten polemik diye bir derdim yok. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına Abdullah Kaya Aziz Yıldırım adına ifade de verebilir.
Hmm.
Yani oraya da anlatabilirler bunu. Arkadaş bakın siz iddianameye bunu koymuşsunuz ama işin aslı budur. Veya biz hiç görüşmedik. Neyse yani doğrusu neyse, gerçek neyse Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına e, bir dilekçeyle de başvurabilirler ayrıca. Şimdi bakın.
Biraz toparlayın Şamil Bey.
Devam edelim. Diyor ki bakın
İnanın e, zamanımız daralıyor.
Abdullah Kaya'nın Tabi bunlar e, daha sonra kendi aralarında bir değerlendirme yapıyorlar. E, diyor ki yani biz bu rakamda indirim yapmayız. İndirim yapmayız.
Para veriliyor mu?
Yok, o yok.
O yok.
Ali Fuat Baba, Babatan'ın e, Fethullah Gülen terör örgütünün yargı imamı Ahmet Can'ı arayarak rakamı Aziz Yıldırım'ın kabul etmediğini söylediğini, ancak işini biraz zorlaştırır isek daha fazla bir miktarı kabul ederek geleceğini söylediğini aktarıyor. Ahmet Can da diyor ki tamam o zaman biz de öyle yaparız. Ali Fuat Babatan'ın aynı gün akşamı falanca yerde görüştüğünü falan diyor ve süreç devam ediyor. Ben burada başka şeyler var, girmeyeyim ona. Sayın Aziz Yıldırım'ın ve avukatı Sayın Abdullah Kaya'nın Fethullahçı terör örgütü çatı iddianamesine yansıyan bir gizli tanığa ait. O gizli tanık da benim yani açıklamaların seyrinden anladığım o hukuk bürosunda çalışan birisi. Yansıyan bu iddialarla ilgili arzu ederlerse bu televizyon kanalından, arzu ederlerse Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına da başvurabilirler. Yani benim e, başlangıçta hani eğer e, mutlaka izlesinler, cevap vermek isterlerse buyursunlar e, demek istediğim mevzu budur.
Evet. Evet, kapatıyoruz Şamil Bey.
E, benim açımdan artık bu saatten sonra bu mesele de kapatılmıştır.
Evet.
Bundan sonra üzerime gelirlerse.
Şimdi